Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar yayına girmiştik dün gece Twitch'te ve bu yayında arkadaşlar ben, Umut Aksakallı, Y B J, Batu, Berat Ali vardı arkadaşlar. Beşimiz bir yayın yaptık Twitch'te. Gerçekten çok güzel bir yayındı. Yayında çiğ köfte yoğurduk Batuhan'la. Aşırı derecede eğlenceli bir yayın tekrarı. O yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz, like atıp yorum yaparsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar ben de yayınlara başladım Twitch'te. Her gün saat akşam beşte yani on yedi sıfır sıfırda Twitch'te canlı yayındayım. Video izliyoruz, oyun oynuyoruz, Minecraft oynuyoruz, G T A beş gerçek hayat oynuyoruz. Baya güzel şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Akşam saat beşte canlı yayındayım arkadaşlar. Twitch linkim aşağıda, tıklayıp gelirsiniz, indirirsiniz. Hadi iyi şeyler, vakitler geçiririz. Hadi videoya geçelim.
Allah Allah! Ayağa gidek mi?
Çalarından
Giyek mi?
Yiyek mi? Kardeş gel gidek.
Arkadaşlar iki bin beş yüz izleyicide eğer olursa Twitch'e başlıyorum.
Kanka başlayamazsın ama olmaz ki, biz seni nasıl başlatacağız Twitch'e?
Hayır abi, iki bin beş yüz bu yayın olur.
Anlat Y B J çocuk.
Anlatıyorum arkadaşlar. Geçenlerde bir kavga ettik Garloş. Ben Garloş oluyorum, Garloş bana vuruyor.
Doğru diyor bu arada.
En son kafasına şey geçirdim arkadaşlar Garloş.
<laughs>
Ne geçirdin?
Ee, ayakkabı.
Ayakkabı.
Ayakkabıyla kafasına vurdum.
O arada ben tutuyordum çünkü çocuğu amına koyayım, arkadan çat diye ayakkabı yaptım.
Batu beni tutuyor. Bu arkadan şey buzlu gibi fırlıyor. <laughs>
Yapıştırıyorum arkadaşlar, Garloş'u affetmiyorum. Garloş böyle elimde tokat manyağı oldu falan.
Tabii.
Ondan sonra Batuhan elinden almaya çalışıyoruz. Zor kurtardı. Ağzını yüzünü kırıyordum da.
Ben, ben daha farklı bir sahne hatırlıyorum.
Sen yoğur oğlum, konuşma.
En son Y B J'nin üzerine
Lan ne hallere düştük be! Kader, ah kader, vah kader. Ezelden Urfalıyam, ezelden.
Ağlama Y B J'cim, ağlama.
Tamam lan, duygulanma. Teşekkür ederim chat kalpler için.
Evet chat, sorularınızı alayım buradan yavaş yavaş. Ben birebir sorarım. Arkadaşlar Ali'ciğim.
Biraz da garloş devralsın. Böyle dönüşümlü dönüşümlü.
Daha yirmi bir yaşındasın oğlum.
Aa, lan ben de gidersen devam et.
En sevdiğiniz arabesk sanatçı kimdir? Rap sanatçısı kimdir? Yazın abi, göreyim ben buradan.
Kanka altındaki cam yer yalnız, dikkat et.
Harbi mi?
Kırılır vallahi.
Ben de böyle dangır dangır bastırdım.
Abi bunu öyle yapacaksın.
Onu böyle idare ediver ya.
Soğanlar yok oldu lan.
Yok biraz var daha ya.
Var var daha.
Evet istekleri alalım. on numara yayın. Eyvallah kardeşim.
Su içiyorum lan.
Arkadaşlar bakın ben size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bak buraya aldık böyle bak.
Bak. Şunun bir güzelliğine bak. Şunun bir şekline bak.
Nar ekşisi nerede?
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Baba ciğer.
Bak bak bak.
Bak hele <laughs> mal abi bu.
Koy.
Abi oraya geçeyim de şey yapayım ben.
Gel.
Sıkım yapayım size.
Sıkımlık canım var, bir sıkımlık. Abi.
Al abi.
Bakalım neye benzedi. Şimdi arkadaşlar, nasıl durumuna göre yorum yapacağım ben. Oba dur bakayım.
Mük mük. Bayağı güzel.
Bayağı da değil canım, abartma. Ama ortalama. Ya şimdi bir de ilk defa deniyoruz kanka. Bol limon sık da güzel gelsin. <laughs> Allah Allah.
Güzel değil mi?
O kadar değil. <laughs> Ama yeniyor bu arada.
Berat gel. Al moruk.
<laughs> Sarıyor.
Aynen.
Al Berat şunu.
Limon sık. Ver bana da.
Şuna da bir sıkım alabilir.
Abi konuya komşuya, derde deva. <laughs>
Evet evet limon sıkınca gidiyor. Hadi alın marul da.
Ama bir tane sıkıma bir tane limon sıkmak <laughs> gerekiyor. Kanka kayıyor ama bu arada.
<laughs> Evet evet.
Ortalamanın altında ama kayıyor. <laughs> Limonla Berat.
<laughs> Tamam peki.
Kötü mü?
Hmm.
Saatlerdir emek var lan bu.
Herkes kötü diyor ama yiyor. <laughs> Tamam, videoyu atarsın yarın iki saat kanala <laughs> Perum'da. Ben diyor ki bunun yayını kaydını açacağım.
Bence at.
Garloş da iki saat boyunca Garloş da iki saat izleyip tepki çeksin.
Bence at ya. Kanka sen de yarın şey çeksene. Çiğ köfte gecesi yaptık. <laughs> Derin bir sessizlik oldu ama.
Koydum aga. Koyayım bir tane daha gel.
Yo yo manyak.
<laughs> Cana.
Fena değil ya, gidiyor arkadaşlar.
Aynen. Akıyor ya.
Ama
İyi değil bu arada. Gerçekten iyi değil ama yeniyor yani.
zararlıdır ama arkadaşlar.
<laughs>
Açız.
Nimettir de sonuçta.
Garloş niye zehirlensin? En mutlu Garloş. Peçete var mı? <laughs>
Al.
Aga biz bunun hepsini yersek mide fesatı geçiyoruz.
İçimizde şişecek, ben diyeyim.
Evet gençler, videonun daha sonuna geldik. Aslında video değildi, canlı yayın tekrarıydı ama olsun arkadaşlar. Size böyle güzel bir şey izletmek istedim. Gerçekten onda on ortamda yani. O yüzden gençler bir like'ınızı alırım. Ve aşağıda arkadaşlar Instagram linkim var. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yani böyle şeyler yaptığımızda ilk önce Instagram'dan story atıyoruz arkadaşlar. Anlık haberdar olmak için siz de Instagram'dan takip edin beni. Hadi öpüyorum gençler. Şurada izlemediyseniz bir önceki video var. Gidip izleyin. Burada da başka bir video var. Bunu da izleyin. Öpüyorum size. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.